Arkadaşlar, ben Küçük Asker. Böyle saçma sapan bir oyun buldum. Tabi benimle alakalı bir şey. Bu ne ya? Şöyle kaç, kaçıncı bilmem ne de indirdim. Ve şuraya basınca şu oluyor. Sesini biraz açayım. Kısacası Sovyet marşı çalıyor. Bu ne ya? Kısacası Sovyet marşı çalıyor. E, bunlar geliştirdiğinden ne olacak? He. Heh, buna, ona da basınca şey oluyor. Şey oluyor. Bilmem ne bilmem ne çekiç bilmem ne çıkıyor. Vladimir Lenin'in bir şeyi mi var şurada? Vladimir Lenin'in yüzü var herhalde şurada. Yüzümü bilmiyorum. Şuraya yeniden tıklayalım. Kapattık az önce. Buna ne verici ne olacak ki? Plan. Saçma sapan bir oyun arkadaşlar. Siz de bu oyuna göz atmak istiyorsanız Siz de bu oyuna göz atmak istiyorsanız arkadaşlar, adını söylüyorum. U S S R Simulator. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin simülasyonu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.